Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi evinize olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün anne usulü sütlaç yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Tarifimize geçelim. Tarifimde şöyle bir çorba kasesi pirinç, bir kaşık nişasta, 2 litre süt, vanilya, bir tane çubuk tarçın, bir de çok az tuz. Önce pirinçlerimi yıkayacağım. Yıkadıktan sonra şöyle bir çorba kasesi suyla koyup pişireceğim. Önce pirinçlerimi yıkayayım. Pirinçleri yıkadım. 3 su bardağı da su koydum. Önce pirinçleri haşlayacağım. Tarçını da içerisine alıyorum. Bir tarçının aroması çıksın. Hani o pirinç piştiği zaman onun aroması çıkar. Bu bir kaşık nişastayı da son piştikten sonra bununla bağlayacağım. Bunu sulandırıp içerisine alacağım. Bu da kenarda dursun. Tuzunu da atıyorum. Vanilya şekeri de aynı şekilde. O da kenarda beklesin. Tarçın da içinde. Ben pirinci suyla pişiriyorum. Eğer sütüne direkt pişirirsek süt kaynaya kaynaya azalır. Çok lapa olur. Tadı pek güzel olmaz. Ama suyla pişirirseniz pirinçler baktığınız az yumuşamış, pişmeye yakın. Sonra sütlerini ilave yapacağız. 2-3 kaynar da sütle, yani 5 dakika falan. O pirincin pişmesine göre sütüyle pişireceğiz. Ondan sonra da vanilyasını, nişastasını öyle ilave yapacağım. Önce bu burada pişsin. Eğer pirinçler geç pişerse su ilave yapabilirsiniz. Bir su bardağı da toz şeker içerisine. Bu toz şekeri de sütlaç piştikten sonra içerisine alacağım. Eğer az gelirse bir iki kaşık daha şeker koyabilirim. Çünkü ben evde arkadaşlar 1 litre sütten yapıyorum. 5 kişiye çıkıyor. Burası iş yeri olduğu için 2 litreyle yapıyorum. Onun için şekerini ayarlayabiliriz. Şimdi bu kaynasın.
Bakın kaynadı ama pişmedi. Ben buna bir su bardağı daha su koyacağım. Altında kısmadığım için biraz suyu çabuk çekti. Şimdi altını kısacağım. Kısık ateşte pişsin pirinçler. Pirinçler piştiler. Şimdi sütlerini ilave yapacağım. Bu kaynayana kadar karıştırmam lazım. Dibini sarmasın. Tarçın daha içinde çıkarmadım. İyice aroması geçsin. Bakın. Sütlaçım pişiyor. Hemen hemen sütleri kaynamaya çıkacak. Bu hemen hemen pişmek üzere. Sütlacım kabardı. Tencereyle bir oldu. Altını kıstım, söndü. 10 dakika daha pişirsem yeterli. Güzelce kaynıyor. Ortası delindi. Zaten daha taşmaz. Eğer kaynarken delinirse o daha taşmaz. Tarçın alıyorum. Bayağı kokusu sinmiş. Şöyle bakın. Bayağı güzel koktu. Zaten bir az bir aroma versin yeterli. Çok değil. Çünkü üzerine de yerken sepiyorlar tarçın. Şöyle şekerini de aldım. Şimdi kaynasın, bir tadına bakacağım. Öyle şeker ilave yapacağım.
Ayşen hayırlı yolculuklar olsun.
Şu yarım fincan şekeri de ilave yapacağım. Bakacağım kaç kaşık. 1, 2, 3, 4 kaşık da ayrıyeten koydum. Bir su bardağı 4 kaşık şeker. Şöyle vanilyasını da ilave yapıyorum. Şimdi nişastayı suyla açacağım. Bunu da içerisine alacağım. Nişastayı soğuk suyla açın. Topaklanmasın. Bunu da açtım. Bir yemek kaşık nişasta. Koymam lazım. Şekeri biraz az. 2 kaşık daha şeker koyacağım. 6 kaşık bir su bardağı şeker oldu.
Bu pirinçle kıymayla ne yapacaksın abla?
He?
Pirinçle kıymayla ne yapacaksın?
Dolma dolduracağım.
He. Ne yapacağını bilmiyorum ben.
Yanına da çorba yapacağım. O da yeter.
Yeter ha.
Karpuzdur, yoğurttur derken
Öyle aynı olur.
bir sürü oluyor.
Hep şey dediler ya.
Bugünkü menümüz de olsun he.
Ne yaptın? Çorba gibi.
Bu tamam. Tam kıvamında oldu. Kalınlaştı. Şimdi altını kapattım.
Son biraz yüksek müsaadenle bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sen buna Hindistan cevizi katardın. Niye katmadın?
Buna Hindistan cevizi katmıyordum. Buna tarçından vanilya.
Ha.
Hindistan cevizin şeye, tavuk göğsüne.
Hmm.
Bunda güzel olmaz. Pirinç olduğu için. Ama tavuk göğsünde güzel olur.
Eline sağlık ablam. Şu sandalyeyi iyi acıktım ha.
İyi, afiyet olsun, iyi.
Birer buçuk kepçe koyuyorum. Zaten birer buçuk kepçe alıyor kaseler. İnşallah severek izlersiniz arkadaşlar. Çok memnun olurum. 8 kase koydum. Şimdi bir de ayrıyeten hemen depoya, kavanoza koyacağım. Şöyle tarçınlarını da septim üzerlerine. Bakın. Mis gibi bir sütlaç oldu. Güzel sütlaçlarıma arkadaşlar güzel güzel yorumlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.